Sen bütün yetkilerini Sancaktepe'de CHP'nin adayı olmuş birisine devret. O da eşe dosta, koalisyon parçalarına, örgüt elemanlarına, örgüt elemanlarına, örgüt elemanlarına bu büfeleri dağıtıversin.
HDP'ye yakın gibi göstermek, örgüt üyeleriyle ilgili bir takım sözler söylemek gerçekten... Bakın hayır, bunu örgüt üyeleri diyorsunuz Sayın Başkan. Konuşmanızı tekrar geriye sararsanız ben size dinletirim Sayın Başkan. Kesinlikle. Bu söylem doğru bir söylem değildir.
Örgüt elemanlarına bu büfeleri dağıtıversin.
Meclis üyesi olmam hasebiyle Halk Ekmek Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özgen Nama Başkan'a bir takım Sayın Başkan sözler söyledi. Benim hem çocukluk arkadaşımdır Özgen Başkan. 2014'te ben belediye başkan adayıyken benim rakibimdi. Bu dönemde ittifak olduk ve kol kola çalışma yaptık. Sayın Başkan bürokrat değil. O bir profesyonel. Geçen dönem Sayın Tarık Balyalı'nın olduğu makamdaydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsüydü. Kendisi bir iş adamıdır, tekstilcidir, müteahhittir, turizm işletmecisidir vesaire. Sayın Başkan profesyonel ve ticareti ve esnaflığı çok iyi bilen bir kardeşimdir kendisi. Bunu özellikle belirtmek isterim. Sayın Başkan'ın parayla pulla da çok fazla işi yoktur. Sayın Başkan maaşını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlayan belki de tek yönetim kurulu üyesidir ve başkan vekilidir. Burada bir takım örgüt üyeleri gibi bahsederken bu durum maalesef üzücü bir durumdur. İnsanları ayrıştırmaktır. Özgen Nama Başkan Kürt kökenli bir kardeşimdir. Kürt kökenli olması hasebiyle kendisini sanki HDP'ye yakın gibi göstermek, örgüt üyeleriyle ilgili bir takım sözler söylemek gerçekten... Bakın hayır, bunu örgüt üyeleri diyorsunuz Sayın Başkan. Konuşmanızı tekrar geriye sararsanız ben size dinletirim Sayın Başkan. Kesinlikle. Bu söylem doğru bir söylem değildir. Özgen Nama, Cumhuriyetçi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarından bugüne kadar gelmiş kıymetli bir arkadaşımızdır.
İbrahim Bey, İbrahim Bey.
Sizden arkadaşlar lütfen, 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 bakın lütfen değerli arkadaşlar, bütün meclisi sükunete davet ediyorum.
Sayın Başkan, sözlerinizi tekrar dinleyin.
İbrahim Bey bakın, şimdi burada insanların mezhebi, ırkı vesaire bu kürsüde bunlar bakın
Ben burada İYİ Parti'nin grup başkan vekili olarak konuşuyorum.
ben
Ben Sancaktepe meclis üyesiyim ve benim belediye başkan adayımdı. Kendisine söylenmiş sözleri size dinletirim diyorum. Bakın bu lafları kullandınız. Örgüt üyeleri, size onları birazdan atacağım. Zamanı uzatmak istemiyorum. Bu sözleri söylediniz başkan. Bakın halk ekmek büfeleriyle ilgili yönetim tarafından getirilmiş meselelerde sizin tarzınız şu. Bu ekmeği kim satacak? Biz de diyoruz ki bu ekmeği kimin sattığından ziyade halkın ucuza ekmek almasını sağlamak zorundayız. İstanbul'un 3'te 2'si ekmeğe ulaşamıyor. Bakın 40 seyyar araçla dün, cumartesi günü İstanbul'da halk ekmek dağıtımı başladı. Ortalama bir araç 1700. Bakın bakarsanız o listeye halk ekmek sayfasında bunlar yayınlanıyor. Arnavutköy ve Sultanbeyli, Arnavutköy'e 4 araç, Sultanbeyli'ye 3 araç yollandı. Niye biliyor musunuz? Çünkü gelir seviyesi düşük insanların daha fazla olduğu biliniyor. Bu veriler ellerimizde var. Halkın ucuz ekmeğe ulaşmasını engellemek sizi niye rahatsız ediyor? Yahu reddettiniz Sayın Meclis Üyesi.
arkadaşlar lütfen bakın hatibe lütfen, lütfen.
Reddedildi bakın bu. Neyin fitnesini çıkartıyoruz? Öneri olarak getirilen sayıyı reddettiniz. Bakın ben geçen hafta Halk Ekmek Kartal Fabrikası'na gittim ne oluyor diye. Bakın ben dersime iyi çalışırım. Sayın Başkan diyor ki bu halk ekmek büfeleri yandaşlara, onlara, bunlara, örgüt üyelerine verilecek diyor. Ya bu dil sizin için uzak bir dil değil. Genel başkanınız, yani bunu söylemek bana düşmez ama söylemek zorundayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanına terörist diyor kardeşim ya. Sen hakim kuvvetsin, devletsin. Diğer taraftan İçişleri Bakanı da bildiği bütün terör örgütü isimlerini sayıyor. Böyle bir yapı olabilir mi ya?